Şimdi herkes aynı anda evdeyken sorun yok da anne baba çalışıyor, anaokulu çağındaki çocuk evde duruyorsa çok ciddi bir problemle karşı karşıya kalıyordu o yaşta çocuğu olan aileler. Bugünden itibaren yüz yüze eğitim artık anaokullarında, resmi özel tüm anaokullarında başladı.
Gel Uras. Günaydın.
Kamuya ait okul öncesi kurumları ana sınıfları hariç faaliyetlerini sürdürebilecektir.
Karar kabine toplantısında alındı. 4 Ocak beklenmedi. Resmi ve özel anaokullarına yüz yüze eğitimde öncelik verildi.
Karar çalışan ailelerin mağduriyetini gidermek için alındı. Yaklaşık bir aydır kapalı olan anaokullarında yüz yüze eğitimin yeniden başlamasına karar verildi.
Konuya ilişkin Milli Eğitim Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından açıklama yapıldı. Tam gün hizmet veren resmi ve özel tüm anaokullarında koronavirüs tedbirlerini yerine getirmek kaydıyla yüz yüze eğitime geçileceği ifade edildi. Alınan kararın ana sınıflarını kapsamadığı belirtildi. Anaokullarıyla ana sınıflarında ara tatil sonrası eğitim öğretim sonlandırılmıştı. Sadece kreşlerde yüz yüze eğitim veriliyordu. Alınan yeni kararla birlikte bundan böyle anaokulları da yüz yüze eğitim faaliyetlerine başlayabilecek.